Bebeklerin anne ile ilgili ilk tasarımı görme duyusu değildir. Görme duyusu sonradan, çok çok sonradan gelişir. Bebekler ilk doğduklarında görmezler. Görmek deneyimle kazanılıyor. Kokudur. Kokunun önemi çok büyüktür. Yani ilk tasarımda koku vardır, dokunma duyusu vardır. Çünkü koku ve dokunma alt kortikal bölgelerle ilgili. Beyindeki bu bölgelerin evrimsel durumuyla ilgili. Kokuda çok ilginç olan şeylerden bir tanesi de şu. Biz aslında duyusal olarak veri bombardımanı altındayız dünyaya geldiğimizde. Bütün bu veriler beyinde talamus denilen merkezi bir istasyon düşünün. Bu istasyonda filtreleniyor. Ondan sonra gerekli bölgelere gidiyor ve adaptif yanıtlar üretebiliyoruz. Fakat koku denilen duyu talamusa uğramıyor. Yani daha çok alt kortikal bölgelerle ilgili ve hızlı yanıt üretmemizle de ilgili. Biz aslında hani bütün duyguların kokularını alırız ve oraya yanıtlar üretebiliriz. Mesela birini sevmiyorsak aslında onun kokusunu da sevmiyoruzdur. Mesela prematüre çocuklar var. Bakın erken doğan, işte küvez deneyimi olan çocuklar bunlar. Bu çocuklarda ilginç çalışmalar yapılıyor. <clears throat> Annenin tenine değen bir tişört bebeğin yanına bırakıldığında, bebek o kokuyu aldığında sakinleşebiliyor. Kalp atışları yavaşlayabiliyor. Fakat anne stresli ise, kötü bir deneyim yaşamışsa, e, o gün giydiği tişört bebeğin yanına bırakıldığında bebek aynı şekilde o kokudan etkilendiği için sakinleşemeyebiliyor. E, Kokunun önemi büyük, en önemli duyulardan bir tanesi.